Merhaba, ben Evren Soyuçok. İnternet, dijital dünya ve yeni medyaya dair konuları alanında uzman isimlerle ve blog yazarları başta olmak üzere dijital medya aktörleriyle konuştuğumuz İnternet Günlüğü podcast'ine hoş geldin. Hazırsan kaynağını internetten, enerjisini evrenden alan İnternet Günlüğü başlıyor. Tekrar merhaba. İnternet Günlüğü podcast'inin onuncu bölümünü pazarlama danışmanı Haydar Özkömürcü ile paylaşacağım. Haydar merhaba.
Merhaba.
Bir önceki podcast'te Nesrin Öztürk Salgar vesilesiyle Elazığ'a selam göndermiştim ama hemen ardından da çok üzücü bir haberle sarsıldık. Elazığ ve Malatya başta olmak üzere depremden etkilenen tüm şehirlere, herkese büyük geçmiş olsun dileklerimi paylaşıyorum. Hayatını kaybedenler için de Allah'tan rahmet diliyorum.
Yani, e, umuyoruz, e, daha depreme karşı bilinçli bir gelecek bizi ve çocuklarımızı bekliyor olacaktır.
İnşallah. Haydar, kendini kısaca tanıtır mısın?
Tabii ki Haydar Özkömürcü ben. iki bin üç yılından bu yana blog tutuyorum. Aslında benim dijital hayatım blogla başladı. Ondan bu yana da gittikçe profesyonelleşen şekilde pazarlama üzerine danışmanlık veriyorum. Dijital tarafla başladım. Artık, e, her kısmıyla ilgilenmeye başladım daha çok. E, bir ajansım var, bir YouTube stüdyom var, bir ajansa ortaklığım var diye diye, e, gidiyor. Tamamen artık işi profesyonel tarafa doğru çevirdiğim bir süreç içerisindeyim.
YouTube stüdyonun adını da söyler misin?
Tabii Easy Shoot, e, ama easy o bildiğimiz kolay easy şeklinde değil, onun domainini bulamadık. E Z Y shoot nokta com diye yazılıyor. Biraz komik bir, e, şey oldu ama bakalım.
Seni ilk kez iki bin on beş yılında Dijital Medya Zirvesi'nde dinledim Haydar. Sonra birkaç kez daha konuşmalarını yakından takip ettim. O konuşmalarından çok yararlı notları blogumda paylaştım ve e, şaka maka Haydar Özkömürcü etiketli on bir içerik var blogumda. Seninle konuşacağım diye bir tarama yaptım. beş yıl önce sahnede dinlediğim o kişiyle şahsen de tanışmaktan ve en kıymetlisi dijital hatıralardan biri olacak bu podcast'i seninle yapmaktan gerçekten çok mutluluk duyduğumu seninle paylaşmak istiyorum.
Ay maşallah, ben on bir hiç beklemezdim ya. Hani iki tanesini biliyorum. Diğerlerine ilk fırsatta ben de, e, bir bakayım neler varmış neler yokmuş diye. Ama bu blog dünyası, e, çok farklı kapılar açıyor insana. Bir yerden bir yazıyı okuyorlar, seminere çağırıyorlar. Seminerde birisiyle tanışıyorsun. Beş sene sonra çok farklı bir dünyaya doğru ilerlemiş olduğunu hissediyorsun. Arka arkaya böyle anlattığın zaman ondan ona, ondan ona, ondan ona, e, zincirleme hayatının değiştiğini hissediyorsun ve en başında geriye doğru baktığında ha ben şunu yazmıştım, her şey oradan başlamıştı ya doğru gidiyor aslında. O açıdan blog yazmasaydım seninle hiç tanışmıyor olacaktım.
Bana bir yemek borcun olmayacaktı. Bir ton, e, güzel sohbetimiz <laughs> olmamış olacaktı. Sohbet, yemek borcunu bu arada belirtmem lazım yani. Onu arada kaynatmayalım. <laughs> Çok farklı kapılar açıyor insana.
Her ayın ilk podcast'ini blog ve blog yazarlığı üzerine yapıyorum. Çünkü seninle de bu konuda yazıştık. Farklı sosyal mecralarda da blog yazarlığını gündemde tutmanın şahsım adına bir sorumluluk olduğuna inanıyorum. Blogun ne kadar önemsediğini ve blog yazmayı hiçbir zaman bırakmadığını çok iyi bildiğim için bu konuyu seninle konuşmak, blog yazarlığına bir de senin deneyimlerin çerçevesinde pencere açmak istedim. Ağustos iki bin on yedide Çay Kahve İnsan YouTube kanalında seninle yapılan söyleşide bu podcast'in de başlığı olacak bir ifadem var Haydar. Hikâye tamamen blog yazarak başladı diyorsun. İstersen buradan başlayalım.
<laughs> Sahiden öyle. Şimdi bloğu yazdığınız zaman işte her ay nerede ne yazmışsın böyle tarihleriyle alt alta diziliyor ya. Ben baktığımda artık şunu, e, iyice kavrayabiliyorum. Hayatımın şu kısmı çok az yazı çıkmış. Çok farklı meşgalelerim varmış. Şu kısmı kendime çok fazla yatırım yapmışım diye ayrıştırabiliyorum artık. Gerçekten hayatımı blog paralelinde ya da blogu hayatım paralelinde artık hangisi giderse, e, götürdüğümü fark ediyorum. Her şey blogla başladı. Şöyle, ilk benim kariyerime yönelik bir, e, hedefim dahi ortada yokken, e, bir blog üzerine bir işte neydi? C N B C'deydi herhalde. Bu Conan O'Brien'in programı. İşte blogu günce diye çevirmişlerdi. Onu izliyordum. Günce ne ya? Allah Allah falan diye. Acaba günlük tutmak mı, e, imiş diye işte internetten baktım. Aa dur dedim, ben de hayatımı yazayım. Ben de her gün ne yaptığımı yazayım diye başladı. Tabii çok çok farklı bir yere götürdü. İşte ondan sonra baktım kod yazmayı öğrenmeye başlamışım. Pazarlamayı takip etmeye başlamışım. M S N'de titreşim gönderildiği dönemler falan. Onun üzerine işte M S N'den bir blog, M S N hakkında bir bloğa döndürmüşüm vesaire diye diye gitti ama gittikçe profesyonelleşti. Şöyle oldu o kısımda. E, yazıları gördüler işte Facebook'un böyle daha yeni yeni büyümeye başladığı dönemde birkaç farklı haber sitesi, e, yazıları gördü. Bunlardan mesela birisi Shift Delete Net. E, gel bizde yaz dediler. Shift Delete Net'te zannediyorum bir dört yıl falan yazdım. Onun dışında az önce yani seninle görüşmeye başlamadan önce bir liste çıkardım. Hatırlayabildiğim on yedi farklı yerde yazmışım. on yedi farklı yerde toplamda binden fazla yazıya tekabül ediyor bu. Çok rahatlıkla bini geçiyor. Bu on yedi farklı yer, belki unuttuklarım da vardır, yirmiye yakın yer. Oraya blog yaz, buraya blog yaz. Tabii bir de kendi blogum için bir şeyler yazdığım ve üzerine bir şeyler kattığım diye devam etti. Süreç içerisinde aslında benim blogumun açtığı kapı, e, benim evleneceğim insana, e, benim çalıştığım yerlere hepsine bir şekilde değiyor. E, ve ona göre aslında hayatımı şekillendirdi. Oradan elde ettiğim network, oradan elde ettiğim yeni kapılar, e, diye aslında çok uzun bir hikayesi var ama yirmi beş dakikaya bütün hepsini sığdırmak bayağı zor olacaktır.
O videoda şey diyorsun, her gün acaba bugün ne yazmalıyım, bu hafta ne yazabilirim, ee, bunu düşünen biriydim. Ve o dönemler, o iki bin üç ve O yakın devamında senede bir milyon ziyaretçiye sahip olan bir blogun var. Peki bugün geldiğimiz noktada hala blog üzerine bu kadar düşünüyor musun? Ve, e, uzun süre yazmadığında bir rahatsızlık duyuyor musun? Ve ziyaretçi sayısı, e, yine hala o kadar yüksek mi, yoksa bizim bugün çokça dile getirdiğimiz gibi artık bloglar okunmuyor sözünü yaşıyor musun sen de?
Ya o nasıl yapmışım, nasıl becermişim o dönem o bir milyonu gerçekten hala, e, bir sihirli değnek mi var diye düşünüyorum. E, hayır, kesinlikle artık öyle bir trafik yok. E, çok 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 daha düştü. Bir de o dönemle bu dönem yazdıklarım arasında da fark var. Artık çok daha ilgilisine yazılar çıkıyor. Yani benim sektörümden olmayan birisinin okumasına imkan yok. Merak etmesi lazım çünkü. E, ve özellikle de yazıları gittikçe uzunlaştırıyorum. E, herkes yazıları kısaltmaya, e, doğru giderken ben hayır sadece ilgilisi okuyacak, e, diyerek işte en son yazdığım yazı iki bin kelimeyi geçti. Hani normal bir insanın okuduğunda zaten, e, bırakacaktır. İlla ilgilisi olacaktır. O yüzden hitler düşüyor. Diğer yandan buradaki yani her sürekli bugün ne yazsam, bugün ne yazsam diye düşünme kısmını da geçtim. Çünkü o zamanlar bir geçim derdi yoktu. Bir şeylere koşturmuyordum. Şimdi, e, çok farklı dertler var ve o dertlerden vakit kaldıkça ve ben kendime bir şeyler katabildikçe, e, onun çıktısını aslında bloğa yazabiliyorum. Tabii haliyle bazen kendime katamadığım, bir şeyler katamadığım dönemlerde olmuyor değil. O yüzden, e, yazı frekansım gittikçe düşüyor ve bu konuda gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Ama bir şekilde, e, az da olsa çok da olsa ben bu serüveni sürdüreceğim.
Bir de bir şey var değil mi? Bir şey birikiyor, birikiyor, birikiyor. Hani tabii ki biz de o ilk gençlik yıllarımızdaki gibi çok her gün her gün ya da gün aşırı yazmıyoruz ama askerde şey vardır ya, şafak sıkıştırıyor <laughs> diye bir tabir. Bazen blog yazısı sıkıştırıyor. Yani bir konu var, o kadar çok demleniyor ve, e, birikime uğruyor ki artık diyorsun ki ya evet, bilgisayarın başına oturup bunu blogda ayrıntılı bir şekilde yazmam gerekiyor. Ya bu duygu, e, muhtemelen blog olayını ciddiye alan hepimizde yaşanan bir durum.
Tabii ki yani o kafada sürekli demleniyor. Benim en uzun yazdığım yazı bir saatte en fazla çıkıyor. Hani oturup da beş saat bir tane yazıyla uğraştım ben daha hiç hatırlamıyorum ama çünkü arka tarafta o birikiyor birikiyor. Zaten yazmaya başladığın zaman hop diye gidiyor. Hatta bir süre sonra kısaltmaya uğraşıyorsun. Sadece o birikim süreci, o nadasa bırakma süreci birazcık daha uzadı. Çünkü kendimce bir kalite standardı oturtmaya çalıştım. Dandik bir içerik koymamaya çalışıyorum. İşte insanlar, Aa, Haydar da bunu mu yazmış ya? Aman bizim bunu liseli bir arkadaş var, o da aynısını yazar diyemeyeceği bir şey olsun diye uğraşıyorum. Tabii o sayıyı azaltıyor. Umarım hani kalitesi de güzeldir.
İstanbul'da blog yazarlarıyla bir araya geldiğiniz bir etkinliğin ardından Şubat iki bin on üçte yazdığın bir yazı var Haydar. Bloglar yavaş yavaş Türkiye'de de tanınır ve işlev kazanır oldu. Eskiden ben blogger'ım dediğinde kimse bir şey anlamazdı diyorsun o yazıda. Sen iki bin üçten, ben iki bin beşten beri blog yazıyoruz. Bloglar Türkiye'de yavaş yavaş tanınır oldu dediğin yıl iki bin on üç. on yıl geçmiş. Anca mı bloglar önem kazanmaya başlamıştı o yıllarda, yoksa tam da altın devrini yaşadığı bir yıl mıydı o iki bin on üçler, iki bin on beşler? Çünkü, e, sonrasında sosyal mecralar, diğer sosyal mecraların, e, ağırlık kazanmasıyla blog biraz daha geri plana düşmeye başladı. Bir de ben blogger'ım dediğinde kimse anlamazdı diyorsun o yazıda ama bence bugün de hala blog yazarıyım dediğinde anlaşılmıyor ama YouTuber'ım dediğim zaman mesela çarşıda, pazarda yaşı kaç olursa olsun herkes çok rahat anlayabiliyor.
Doğru. Eee, yani YouTube çok çok daha mass'e hitap etti. Blogger'lar ya da bloglar o kadar değildi. Yani o buluşma ilginçti tabii. Bir elli kişi falan vardı. Tek erkek bendim. Eşim de oradaydı. O zaman eşim değildi. Yani güzel bir buluşmaydı benim için. Yeri o, o açıdan farklı. Ama o dönem söylememin sebebi aslında blogger olsun, işte Twitter, o zaman Twitter şey zamanıydı. Twitter'ın da hatta işte Twitter, Facebook bunlar kötü şeyler zamanıydı. E, bloglara sığınmaya çalışıyorduk. İnsanlara bir şekilde ya evet blog, kurumsal blog, bakın şirketlerinizde blog olsun. Aa evet blog diye bir şey var. Bloggerlık var. E, acaba bloggerlara da bir e, basın kartı verilsin mi tartışmalarının falan olduğu dönemde e, gazeteciler çıkıp konferanslarda ya bu bloggerlar e, internet medyasını elimizden alacaklar. İnternet gazeteciliği tamamen bloglara kayıyor. Vatandaş gazeteciliği deyiminin en sık konuşulduğu tam o iki bin on üç e, dönemiydi. Tabii ondan sonra e, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Gezi ondan sonra oldu tabii. iki bin on dörtte mi oldu?
Tarihini hiç hatırlamıyorum Gezi olaylarının.
Ya iki bin on üçten sonra oldu. Türkiye'de zaten o dönemde ha, sosyal, şey, sosyal medyadan acaba vatandaş gazeteciliği mi olurmuşa doğru gitti. E, bloglar orada tamamen unutuldu gitti. Daha tamamen basın, genel mass medya, e, sosyal medyaya kaydı. Blogları e, sildi attı aslında. Genel e, şey olarak, bakış açısı olarak, e, ilgi olarak.
Peki blogların Türkiye'de hala, e, sosyal ağlarla ilgili, internetle ilgili gelecek, e, umut vaat ettiğini düşünüyor musun?
E, şöyle niş alanlarda e, devam edecek. E, niş alanlarda insanlar okumaya devam edecekler. E, yani yazı var olduğu sürece e, bu devam edecek. Ama zaten herkese hitap eden bir şeye doğru dünyanın şu an hiçbir yayını gitmiyor. Yani YouTube'da da bir süre sonra artık niş kanallara doğru herkes e, devam etmeye başlayacaktır. Instagram'da da öyledir. Yavaş yavaş oraya doğru hepsi bir e, pik yaptıktan sonra aşağı doğru kırılacaktır. Blog tarafında sokaktaki işte e, normal vatandaşın okuyabileceği şeyler olmayacak ama bir konuyla alakalı en geniş e, uzmanlığın bulunduğu yayınlar hala bloglar olarak devam edecektir.
Yazı çok daha güçlü diyorsun hala daha, değil mi?
Yazı çok daha güçlü. Ee, insan okuyarak öğreniyor. Evet, anlatmak, e, işte video izlemek falan filan bunlar hoş, güzel şeyler ama yazının ayrı bir yeri var.
Evet.
Zaten dünyadaki medeniyet de aslında yazıyla başlamış, anlatımla değil.
Evet, çok güzel bir şeye değindin.
Senin e, blog olayını ne kadar kıymetli bulduğunu biliyorum ama YouTube için de mesela sen içerikler üretiyorsun. Şunu soracağım. Bir blog YouTube ya da işte YouTube'da video ya da Spotify'da podcast olarak sormuyorum bunu. Bir blog fotoğrafla mı, videoyla mı, ses kaydıyla mı çok daha e, iyi beslenir? Yani bunların hepsi elbette ki olursa çok daha kaliteli bir blog içeriği ortaya çıkar ama sen bunlardan en çok hangisiyle bir blog yazısını örtüştürüyorsun?
Aslında hiçbiriyle. Yani benim kitlem için söyleyeyim.
Hmm.
Ee, ben benzer içerikler, yani blogumda yazdıklarımı YouTube'a da koydum, Spotify'a da koydum. Ee, yani görsellerle de bir şekilde infografiktir vesairedir ya da fotoğrafları anlattığım şeyler oldu ama sonuçta insanların, e, ben bir şey yayınladıktan sonra insanlar mail atmaya başlıyorlar. İşte şurada şöyle okuduk, burada böyle yaptık. E, abi gelelim işte tanışalım, e, falan diyen böyle bir her blogdan sonra, her yazıdan sonra bir, e, beş kişi, on kişi, yirmi kişi, e, bazısında beş yüz kişi falan diye devam ediyor. Bir cevaplama şeyleri geliyor. Orada hangisinin daha yüksek etki gösterdiğini karşılaştırdığımda abi hiçbirinin, e, en azından belki benim alanla ilgili bir şey, yazıyla hiçbirini kıyas, e, götürmez.
Ha.
Yani hiç böyle bir cevap beklemiyordun eminim ama.
Aa, yani çok önemli bir şey söyledin. Çok farkındalık oluşturan bir şey söylediğin için aslında şey yaptım. Gerçekten çok çok önemli söylediğin şey. Ben bunu kendim deneyimleyip kendim de üzerine çok düşünüyorum. Sen dedin ya az önce o iki bin on üçlerdeki, yani üzerinden kaç yıl geçmiş? yedi yıl geçmiş. Twitter'ın, Facebook'un kötü bilindiği, işte bloglara sığınıldığımız dönemlerde daha korunaklı falan. Ben sosyal medya bombardımanın yoğunlaştığı bu dönemlerde blogların daha çok aslında korunaklı bir sığınağa dönüştüğünü ve kıymetinin farkında olmadan artacağını düşünenlerden biriyim ki ben kendi adıma of artık yani YouTube, podcast falan filan değil, yani gerçekten oturup sadece yazmak, yani fotoğraf bile koymadan sadece yazmak istiyorum yorgunluğunu hissediyorum mesela. Bir de şeyin normal seyrine baktığında podcast de çok geç kalınmış. Yani podcast'in de bir blog kadar geçmişi var internette. Ama niyeyse son bir yıldır tekrar e, ısıtılıp parlatılmaya çalışılan bir sosyal mecra mesela. Yani blog içinde bir e, zirve yaptı, sonra bir düşüşe geçiyor gibi. Sanki o da tekrar vakti zamanı geldiğinde insanlar artık hem seyretmekten ve hem dinlemekten ve hem insanları takip etmekten e, sıkılıp tekrar okumaya yönelecekmiş gibi geliyor bana.
Evren, bence şöyle bir şeyi kaçırıyoruz. Bizim için önemli olan kaç kişinin tıkladığı, kaç kişinin okuduğu değil. Kimin okuduğu, kimin dinlediği, nasıl bir etki bıraktığı. Şimdi bir Tweet ile, e, ya da bir podcast ile bir blog yazısının arasında çok ciddi farklar var. Ben ya bir iki tane örnek hazırladım. İstersen onlardan sana bahsetmek isterim.
Tabii tabii.
Vodafone'la bir problem yaşamıştım. E, internetimle alakalı. Ya tweet attım, hiçbir işe yaramadı. Facebook'ta paylaştım falan, hiçbir işe yaramadı. Bir kırk beş gün süren bir problemdi. Blogumda yazdım. İşte Vodafone diye aratıldığında o dönem, e, ilk sayfada çıkıyordu. Aradan işte üç dört ay geçti. Yine böyle bilişim gazetecisi bir arkadaşım vardı. E, ya Haydar dedi, Vodafone'daki bilgi işlemdeki arkadaşlarla görüştüm. E, mail atmışlar bütün ekibe. Bütün ekip senin yazıyı okumuş dedi. Dedim helal olsun. İyi, ne güzel. Ee, ya ondan sonra Vodafone'dan da çalışan birkaç kişiyle görüşmüştüm. Ya o sendin değil mi ya falan diye, e, konuşuyorlar. Hani evet, onlar okumuşlar. Bir şekilde onlara ulaşmış. Ya da, e, yine blogda bir tane sosyal medya sözleşmesi, e, örneği vardı. Bir sosyal medya ajansı sözleşmesi örneği. E, bir ajansa gittim. Ajans şey gösteriyordu bana. Ya işte bizim sözleşmemiz çok sağlam. İşte şöyle bir sözleşmemiz var. Buradan da hiçbir şey olmaz falan filan diye anlatırken dedim ya şu sözleşmeye bir bakayım. Adam sözleşmeyi çıkardı. Tak, benim blogda yayınladığım sözleşme. Ee, adam onu bana satmaya çalışıyor.
Aa.
Bir tane, e, liste çıkarmıştım. En çok hangi, e, televizyon kanalı takip ediliyor diye. Blogumda yayınladım. Televizyon kanallarından birisi manşetine koymuş, e, haber sitesinin. İşte Haydar Özkömürcü araştırdı. Bizim kanalımız en az takip edilen kanallardan birisi. İşte bu nedenle bize destek verin falan diye. Dedim ne oluyor?
Aa.
Ne yapmışım ben? E, yani hala linki duruyor benim basın sayfasında duruyor. Ee, bir tane yani çok uzmanlık, e, alanımın olmasa da, e, destinasyon pazarlaması üzerine bir makale yazmıştım. C H P'nin böyle Türkiye genelindeki bütün belediyelerinin toplandığı bir etkinlik vardı. Ya Haydar gel destinasyon pazarlamasından bahset dediler bize. Ya sadece blog yazısını okumuşlar. Gel sen anlat dediler. Gittim bir ay çalıştım ben acaba başka ne anlatabilirim falan diye. E, gidip işte bir saat anlatmıştım destinasyon pazarlaması şöyle olmalı, belediyeler böyle yapmalı falan diye. Yani çok farklı kapılar açabiliyor. Ya da benim bir uzun dropshipping hikayesi vardır. Tamamen, e, blog yazısından çıkmış bir şey ve, e, en büyük işte ulusal kanallarda, işte, e, haber sitelerinde falan çıktı. YouTube'da bir yüz seksen bin falan izlendi. E, blogda da geçenlerde istatistiğini paylaşmıştım. Hani bir yüz binden fazla okundu ve nereden baksanız iki üç bin kişi yazdı bana konuyla alakalı, işte dropshipping şöyle mi böyle mi bilmem ne mi falan diye. Ciddi etkileri oldu ama son bir yılda çok iki tane böyle çocuklarıma torunlarıma falan anlatacağım türden hikaye başıma geldi. Onları böyle mutlu ola ola anlatıyorum ki canım sıkıldığı zaman hani böyle bazen insanın psikolojisi böyle düşer ya üf falan der ya, o zamanlar aklıma geliyor, daha bir kendime geliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Birisi, e, yine işte siyasi başarı nasıl olur falan diye böyle iletişim açısından yazdığım iki tane blog yazısı vardı. Muhalefet ne yapmalı falan diye. Ben de Beylikdüzü'nde oturuyorum o dönem. Bir yemeğe çağırdılar beni. Gittim bir baktım, e, İşte yan masada Ekrem İmamoğlu danışmanı karşımda oturuyor. İşte ya senin yazı yoktuk nasıl yapsak falan diye. Adam iki gün sonra e, İ B B'ye aday oldu.
Hmm.
E, seçimin bittiği akşam bir tane daha zi-, yazı yayınladım. İşte Ekrem İmamoğlu neden kazandı diye. E, aradan bir hafta geçti, bir tane telefon geldi. Haydar Bey, e, teşekkür ediyoruz işte bu makaleniz için. Kızılcahamam'daki toplantıda Devlet Bey, e, yazıdan bahsetti. E, kendisi de okumuş. Çok teşekkürler. Dedim ne diyor?
Aa.
Devlet, Devlet Bey derken siz kimsiniz falan. Ha dedim. Adam çıktısını almış, böyle notlarını falan altına almış, okumuş, şey yapmış, beğenmiş sağ olsun. İnsanın şey hoşuna gerçekten gidiyor. Yazıyı kimler okuyormuş ya diye bundan sonra artık gerçekten şey oluyorum. Hani ya şimdi ben dandik bir şey yazarsam abi okuyanlar güzel adamlar ya. Hani dandik bir şey yazmamam lazım. Döngüsünden çıkamadığım için bir şey yazamaz hale geldim aslında. Ama çok güzel yerlere gitti. Ee, çok güzel kapılar açtı, fırsatlar açtı. Yani güzel bir yere doğru gidiyor.
İşte senin bu anlattığın örnekler aslında bu blog benim kendi blogum, işte kişisel bir şeyler yapıyorum keyfiliğinde olmamamız gerektiğinin de aslında çok önemli örnekleri. Çünkü bütün dünyaya açık yayın yapan dijital bir ortamda yazıyoruz. Tamam, bu Evren'in bloğu, Haydar'ın bloğu ama kimlerin bilgisayarında, kimlerin cebinde, kimler tarafından okunduğunu, kimlere nasıl etkide bulunduğunu bilemiyoruz. Belki bunu öngörerek, öngörerek bu sorumlulukla yazıları oluşturmakta fayda var.
Ya, e, sen şimdi söylerken aklıma geldi. Ben blogun bir de İngilizce ve Çince versiyonlarını da yayına almıştım bir dönem. E, bir buçuk sene falan yayında kaldı. Öyle çok bir trafiği vesairesi falan olmadı ama sadece bir kişi iletişime geçti. Amerika'dan bir firma görüşmek istiyoruz dediler. Geldiler, görüştük. Dedim ne satıyorsunuz? Savaş gemisi dediler.
<laughs>
Abi dedim ne diyorsun? Destroyer satıyorlarmış. E, danışmanlık dedi. Dedim ben ne anlarım Destroyer yani o kadar da değil. Ama gerçekten kimin okuyacağı, neyle karşılaşacağınız hiç belli olmuyor ve, e, her gün farklı bir şekilde şaşırıyorum. O yüzden hani ya Twitter senelerdir yine kullanıyorum belki. İlk çıktığı seneden beri neredeyse ama blogun etkisi çok daha muazzam. Yani Twitter'da överim bu şekilde ama, e, YouTube'u vesaire falan o kadar değil ama blogun etkisi hepsinden çok daha fazla. Ve ben blogun öldüğüne vesaire falan hiç, e, kimse inandıramaz beni. Çok güzel hala çalışıyor, devam ediyor.
Aynen öyle. Yok, ben de aynı fikirdeyim zaten. Sosyal ağlar içerisinde de ben de Twitter'ı tek geçiyorum. Tahmin edersin ki süremizin sonuna geldik Haydar ama aldığın notlardan paylaşmak istediklerim varsa dinleyebilirim.
Ee, şöyle ben blog tutmak, e, isteyen insanlar için böyle bir iki kelime söylemek istiyorum.
Hı. Harika. Tamam.
Ee, herkesin kendi uzmanlık alanıyla alakalı deneyimlerini paylaştığı yer olmalı bloglar. Ee, bir yerlerden çeviriler yaptığı ya da, e, özetler çıkardığı falan filan yer değil, deneyimlerini aktardığı yer olduğu zaman, e, çok lezzetli bir yere dönüşüyor ve çok güzel meyveler verir hale geliyor. E, yeter ki bir alanda deneyiminiz, e, olsun ve onu anlatın. Bu deneyim illa bir uzmanlık olacak diye bir şey değil. Bir iş görüşmesi deneyimi dahi olsa hayata böyle iş hayatına yeni başlayan, E, ya da okulunda yaşadığı bir anı dahi olsa, e, tabii ki işte public olabilecek veriler üzerinden, e, bunları paylaştığı bir blog gerçekten çok değerli hale geliyor.
Çok önemli şeyler söyledin. Çok teşekkür ederim. İş yoğunluğunun arasında beni kırmadın, yayına katılmayı kabul ettin. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim Haydar.
Beni, e, davet ettiğin için bu değerli podcast'te ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Evren.
Estağfurullah. Şimdi edebiyatçı olduğum için her podcast'ı bir şiir dizesiyle bitiriyorum. Bugün de Orhan Veli'nin İstanbul İçin adlı şiirinden bir kısmı okuyacağım. Düşünme, arzu et sade, bak böcekler de öyle yapıyor.